Elektromanyetik dalgalarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 1. Elektromanyetik spektrumda boşlukta ilerleme hızı en küçük olan dalga çeşidi radyo dalgalarıdır. Arkadaşlar bütün elektromanyetik dalgalar boşlukta ışık hızıyla yayılırlar. Hepsinin hızı ışık hızına yani C'ye eşittir. Birinci ifademiz yanlış. Ultraviyole yani mor ötesi ışınların dalga boyları infrared yani kızıl ötesi ışınların dalga boylarından büyüktür. Şimdi bakalım. Radyo dalgaları, mikrodalgalar, kızılötesi ışınlar, görünür ışık, ultraviyole ışınları, X ışınları ve gama ışınları şeklinde elektromanyetik dalgalar yukarıdan aşağı doğru, enerjisi küçük olandan büyük olana doğru sıraladığımızda enerji ve frekans ne yapıyor? Aşağı doğru artıyor. Dalga boyu ne yapıyor arkadaşlar? Azalıyor. O zaman yukarıdan aşağı doğru dalga boyunu azalttığımızda ultraviyole ışınların dalga boyları kızılötesinkisinden büyüktür demiş. Ultraviyolenin arkadaşlar büyük değil küçük, aşağı doğru azalacak. Çünkü ultraviyoleninkisi kızılötesinden ne yapması gerekiyor? Daha küçük olması, aşağı doğru azaldığı için bu ifademiz yanlıştır. Elektromanyetik spektrumdaki ışıma çeşitlerinden bir kısmı insan sağlığına zararlıdır. Arkadaşlar görünür ışık seviyesinin üzerindeki ve görünür ışığında tabi uzun süre maruz kaldığımızda yine onun da zararı var. Hepsi belli bir süreçten sonra zarar vermeye başlıyor ama ultraviyole ışınlar, X ışınları hatta gama ışınları sağlığa zararlı, insan vücuduna zararlı ışımalardır. Röntgenler mesela X ışınları röntgendir. Bu ışıma yine en büyük olan da gama ışıması, en zararlı olanlar da gama ışımalıdır. Sağlık sektörlerinde kullanılır. Neden? Kötünün iyisi, yani hücreleri öldürmek için kanser hücrelerini tabi bunlardan faydalanılır. O halde doğru mu? Doğrudur. Cevabımız arkadaşlar yalnız 3, yani C seçeneği doğru olmalı. Şekildeki radyometre içinde seyreltilmiş argon gazı bulunan cam fanus içerisinde sürtünmesiz iğne üzerine bir yüzü siyah, diğer yüzü parlatılmış yaprakların şekilde görüldüğü gibi oturtulması ile oluşur. Işığa maruz bırakılan radyometrelerin yaprakları kısa süre sonra hızla dönmeye başlar. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? 1. Kaynağın ışık şiddeti artarsa kanatların dönme hızı artar. Evet, ne kadar fazla foton düşerse arkadaşlar o kadar fazla enerjiyi soğurduğu için o siyah kısımlar ne yapar? Onun dönmesini, yani foton enerjisi arkadaşlar burada kinetik enerjiye dönüşmüş olur. Birinci ifademiz doğru. Radyometrenin kanatlarının dönmesi ışığın enerji taşıdığının göstergesidir. Evet, aynen öyle. Burada ne yapıyor? Işık çarpınca o siyah yüzey onu soğuruyor, absorbe ediyor, içine alıyor ve birlikte ne yapıyorlar? Harekete başlıyorlar. Yani oradaki fotonun enerjisi hareket enerjisine dönüşmüş oluyor. Yani ışığın bir enerji taşıdığının göstergesidir. 3. Radyometrede ışığın taşıdığı enerji hareket enerjisine dönüştürülür. Aynen öyle. Başlangıçtaki fotonun enerjisi ne yapıyor? Kinetik enerjisine yani hareket enerjisine dönüşüyor. Yani bu ifademiz de doğru. Cevabımız E seçeneği olmalı.
X ışınları ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? 1. Boşluktaki ilerleme hızı ışık hızına eşittir. Arkadaşlar bütün elektromanyetik dalgalar ışık hızıyla yayılır. X ışınları da bir elektromanyetik dalga olduğu için ışık hızına eşittir. Doğru. 2. Yüksek hız değerlerine ulaştırılan elektronların enerjisi büyüktür X ışınlarının arkadaşlar. Gamma ışınlarından küçük ama diğer bütün elektromanyetik dalgalardan büyük olduğu için yüksek hız değerlerine ulaştırılan elektronların bir metal yüzeye çarpması esnasında aniden yavaşlaması sonucu oluşabilir. Yani sonuçta elektronu hızlandırıyoruz. Metal bir yüzeye çarptığımızda o enerji arkadaşlar birden aniden yavaşlaması sonucu ne oluyor? Yüklerin ivmeli hareketleriyle elektromanyetik dalgalar oluşuyor. Ve tungsten hedef dediğimiz, yani bir tel ısıtıldığında ondan elektron fırlıyor ve tungsten hedefe çarpıp kısa bir sürede yavaşlayıp durduğu için elektromanyetik dalga yani X ışınları saçılmış oluyor. O halde yüksek hız değerlerinde olduğu için de enerjisi büyük olmuş oluyor. Evet, bu ifade de doğrudur. X ışınları için geçerli. 3. Uyarılan metal elektronların yerine atomun yüksek enerjili seviyelerinden elektron atlaması sonucunda oluşabilir. Şimdi tabii haliyle karakteristik X ışınları ve her seviyede enerji verebilen X ışınları şeklinde X ışınları da kendi arasında ikiye ayrılıyor. Tabii siz o elektron atomun elektronlarına çarptığında onu uyararak onun karakterine yönelik bir ışıma da yapmasını sağlayabiliyor. Uyarılan atomda kararlı hale dönmesi için tekrar ışıma yaparak eski haline geri geliyor ve alınan enerjiyi geri atarak etrafa ışık yaymış oluyor veya X ışınları yaymış oluyor. Evet, burada da ondan bahsetmiş. Cevabımız üçü de doğru, yani E seçeneği doğru olmalı deriz. Aşağıdakilerden hangisinin hem yayılma doğrultusuna dik hem de paralel titreşim mevcuttur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar dalgalar mekanik ve elektromanyetik dalgalar olmak üzere ikiye ayrılır. Mekanik ve elektromanyetik dalgalar olmak üzere EMD diyelim elektromanyetik dalgalara. Mekanik dalgalar yay dalgası, su dalgası, ses dalgası ve deprem dalgalarıdır. Deprem. Yine elektromanyetik dalgalar da radyo dalgası, mikrodalgalar, kızılötesi ışınlar, görünür ışık, ultraviyole ışınları, X ışınları ve gama ışınları şeklinde. Mekanik dalgalardan yay hem enine hem de boyuna bir özelliğe sahip. Su dalgaları da yine hem enine hem boyuna. Ses dalgaları sadece boyuna dalgalardır. Deprem dalgalarında hem enine hem de boyuna özellik var. Yine elektromanyetik dalgaların hepsi arkadaşlar enine dalgalardır. Boyuna dalga değildir, enine dalgalardır. Bize hem yayılma doğrultusuna dik hem de paralel titreşimi mevcuttur derken enine ve boyuna ikisini birlikte sağlayan bir dalga olduğunu sormuş. Ses dalgaları sadece boyuna dalgalardır. Su dalgaları hem enine hem boyuna dalgalardır. Radyo dalgaları elektromanyetik dalga olduğu için enine dalgadır. Mikrodalga elektromanyetik dalga olduğu için enine dalgadır. Görünür ışık elektromanyetik dalga olduğu için enine dalga. Hem enine hem boyuna olan hangisi? Su dalgası. O halde cevap B seçeneğidir.
Maddelerin atomik yapılarının araştırılmasında genel olarak X ışınları kullanılması tercih edilmektedir. Bu tür araştırmalarda gama ışınlarının tercih edilmeme nedeni yargılarının hangileriyle açıklanabilir? 1. Gama ışınları X ışınlarından daha hızlı yayılması. Bütün elektromanyetik dalgalar arkadaşlar ışık hızıyla yayıldığı için zaten böyle bir durum söz konusu değil. Bu yanlıştır. Gama ışınlarının giriciklerinin az olması. Gama ışınlarının giricikleri aslında daha fazladır arkadaşlar. Çünkü dalga boyları küçük olduğu için çok küçük yerlere girebilirler. Ondan dolayı bu yanlış, tam tersi. Gama ışınlarının dalga boylarının molekül aralıklarından daha küçük olması. Evet, molekül aralıklarından daha küçük olması gama ışınlarının arkadaşlar o aralıktan ölçümü yapamayacak şekilde geçerler. Küçük olmasından dolayı da o ölçümü gerçekleştiremezler. Ondan dolayı da bu ifademiz doğrudur. Yani şuna benzer bu. Mesela saçınızı atıyorum tarakla taramaya çalışıyorsunuz. Gidip kaşığıyla taradığınızda dalga boyları büyük olduğu için saçınızı tarayamazsınız. Yani belli bir ölçek aralığında o saça yönelik ne kullanmanız gerekiyor? Tarak kullanmanız gerekiyor. Burada da mantık aynı. Dalga boyları çok küçük olduğundan dolayı arkadaşlar gama ışınları en küçük olabilecek dalga boyuna sahip. Ondan dolayı da oradaki boyutları hesaplayamazlar. Çünkü biraz daha büyük boyutta olması oradaki atomik boyuttaki X ışınlarının kullanılması tercih edilmesinin ana gayesidir. Cevap yalnız 3, yani E seçeneği doğru olmalı. Elektromanyetik dalgalarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 1. Gama ışınların boşluktaki yayılma hızı radyo dalgalarınkisinden büyüktür. Bütün elektromanyetik dalgalar ışık hızıyla yayılırlar boşlukta. O halde hepsinin hızı birbirine eşittir. O halde bu ifade yanlıştır. 2. Görünür ışık, ışık tayfının büyük bir kısmını oluşturur. Hayır, görünür ışık arkadaşlar ışık tayfının çok düşük bir kısmını oluşturur. Radyo dalgaları, mikrodalgalar, kızılötesi ışınlar, görünür ışık, ultraviyole ışınları, X ışınları ve gama ışınları olmak şeklinde 7 tane farklı elektromanyetik dalga çeşitimiz var. Radyo dalgaları, gama ışınları ve bunların üzerindeki tüm ışımalar, yani belli bir enerji seviyesi üzerindeki tüm ışımalar gama ışımalarıdır. O halde görünür ışığın kapladığı yer küçük bir yerdir. Ondan dolayı bu ifade yanlıştır. Mikrodalgaların frekansı X ışınlarının frekanslarından küçüktür. Evet, yukarıdan aşağı doğru ne yapıyordu arkadaşlar? Enerji ve frekans artıyor. O zaman mikrodalgaların frekansı, yani bunların frekansı X ışınların ikisinden, yani enerjisi büyük olan X'ten küçüktür. Evet, doğrudur. Yani cevap bundan dolayı yalnız 3 olması gerekir. Aşağıdakilerden hangisi elektromanyetik dalgadır? Elektromanyetik dalgalar, radyo dalgaları, mikrodalgalar, kızılötesi ışınlar, görünür ışık, ultraviyole ışınları, X ışınları ve gama ışınları olmak şeklinde 7 tane farklı çeşidi var. Burada sismik S dalgası bir deprem dalgasıdır. Yine P dalgası da bir deprem dalgası. Ses dalgası arkadaşlar yine mekanik dalga, yani elektromanyetik dalga değil. Su dalgası da arkadaşlar suda elde edilen, yani mekanik dalga, maddesel ortama ihtiyaç duyan dalga. Ama ışık arkadaşlar bir elektromanyetik dalgadır. Yani tanecik ve dalga özelliği sergileyen bir foton dediğimiz yapıya sahip. Onun için cevap A seçeneği olmalı.
Bir mikrodalga fırın çalışırken 15 çarpı 10 üzeri 9 Hz'lik frekanslı elektromanyetik dalgalar oluşturuyor. Bu dalgaların dalga boyları kaç santimetre şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bir dalganın yayılma hızı V eşittir lambda çarpı F ile bulunuyordu. O zaman bu dalgamız elektromanyetik dalga olduğu için ışık hızıyla yayılıyor. Lambda çarpı yani dalga boyu çarpı frekansla bulunuyor. Bulalım bakalım. Hızının 3 çarpı 10 üzeri 8 metre bölü saniye olduğu belirtilmiş. Dalga boyumuz lambda, frekansımız da 15 çarpı 10 üzeri 9 Hz'miş. Buradan hemen dalga boyunu çekiyorum arkadaşlar. Dalga boyunu çektiğimizde buradan 3 çarpı 10 üzeri 8 bölü 15 çarpı 10 üzeri 15 çarpı 10 üzeri ne yapar? 9 yapar. Hop, bu işleme devam ettiğimizde bu 1 bölü 5'tir. 1 bölü 5 0.2 demek. 0.2 çarpı 10 üzeri bu tabanda 10 üzeri 1 olduğu için yukarı çıkarken 10 üzeri eksi 1 olur arkadaşlar. O zaman 10 üzeri eksi 1 ile çarparsak 10 üzeri eksi 1 yaptığımda yani 0,02 metre çıkar. 0,02 metrede lambda eşittir 2 santimetreye denk gelir. O halde cevap B seçeneğidir. Durgun durumdaki S dalga kaynağı su derinliği her yerinde aynı olan dalga leğenindeki durgun suda V hızıyla yayılan lambda dalga boylu dalgalar oluşturuyor. Bu kaynak KL doğrultusunda sabit VK hızıyla harekete başladıktan bir süre sonra sudaki dalga tepelerinin bir andaki görünümleri şekildeki gibi oluyor. Ne olmuş arkadaşlar burada? Doppler etkisi, yani kaynağın hareketiyle dalga boylarında bu tarafta sıklaşma, diğer tarafta seyrekleşme gerçekleşmiş. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? 1. D lambdadan büyüktür. Arkadaşlar başlangıçtaki dalga boyu lambda ise sıklaşan tarafta lambda boyundan küçük, diğer tarafta seyrekleşen kısımda da dalga boyundan daha büyük, başlangıçtaki dalga boyundan daha büyük bir dalga boyu gerçekleşir. Yani birinci ifademiz doğrudur. 2. Kaynak L yönünde hareket etmektedir. Evet, kaynak sağa doğru hareket ettirildiğinde hareket ettirilen tarafta sıklaşma, diğer tarafta seyrekleşme olur. Dalga boyu bu tarafta minimum değer, bu tarafta maksimum değer almış. Minimumdan maksima doğru aralıklarda aradaki değerleri alır. Doğrudur. V, VK'dan büyük. Yani dalganın yayılma hızı arkadaşlar sudaki V hızıyla yayılan demiş. Kaynağın hızından büyük. Evet, kaynağın hızından arkadaşlar büyük ki kaynak hareket ettirildiğinde ilerleyen su dalgasına yetişememiş. Yetişse ne olacak öğretmenim? Yetişirse şöyle bir görünüm almış olacak Doppler olayımız. Şu şekilde bir görüntü elde edilir. Peki daha hızlı olsa ne olur öğretmenim? Bu şekilde bir görüntü alır arkadaşlar. Şöyle bunu büyüterek giderek devam ettireceğiz. O halde bunu biraz daha büyüttüğümüzde şöyle ard arda bu şekilde dalgalar kaynak daha hızlı olduğunda Doppler etkisi bu şekilde gözlemlenmiş oluyor. O halde arkadaşlar bu ifademiz kaynağın hızı dalganın yayılma hızından küçük olduğu için ona yetişememiş. Bu da doğru bir ifadedir. O halde cevabımızın 1, 2, 3 yani E seçeneği olması gerekir.
Aşağıdakilerden hangisi alfa, beta, gama ışımalarının ortak özelliğidir? Arkadaşlar alfa ve beta ışımaları parçacık ışımasıdır. Gama ışıması bir elektromanyetik dalgadır. Yani parçacık ışıması değil, foton şeklinde bir ışımadır. Buna göre A elektrik yüküne sahip olmaları, alfa ve beta elektrik yüküne sahiptir ama gama ışıması yüksüzdür. Ondan dolayı ortak özellik değildir. Yine manyetik alanda sapabilmeleri. Elektrik ve manyetik alanda arkadaşlar gama ışınları etkilenmiyor. Yüklü parçacıklarımız şu alfa ve beta ışımaları bir elektromanyetik dalga ışıması olmadığı için bunlar elektrik ve manyetik alanda saparlar. Sonra giricilik giricilerinin aynı olması. Zaten alfa ve beta'nın bile giriciliği aynı değil. Ondan dolayı bu olmaz. Hızlarının aynı olması. Gama ışımaları ışık hızıyla hareket eder. Alfa ve beta ışımaları ışık hızından daha düşük bir hızla hareket eder. O zaman hızları aynı değildir. Momentuma sahip olmaları. Momentum hem elektromanyetik dalgaların arkadaşlar bir momentum değeri var. Hem de alfa ve beta ışımalarında bir momentum vardır. Yani her ikisi için ortak özelliğe sahip olan momentumların olması cevap E seçeneğidir. Maxwell denklemleri elektrik ve manyetik modeli bazı kavramların birbirleriyle ilişkisini matematiksel olarak modeller. Bu denklemler kullanılarak çıkarımlarından hangileri yapılabilir? 1. Kapalı bir yüzeyden geçen net manyetik akı sıfırdır. Evet, manyetik akı arkadaşlar kapalı yüzey içerisinde sıfır. 0. O halde birinci ifademiz doğru. 2. Manyetik alanlardaki değişimin sonucu olarak elektriksel alan oluşur. Elektromanyetik dalganın oluşma sebebi zaten elektrik alandaki değişim, manyetik alandaki değişimi, manyetik alandaki değişim, elektrik alandaki değişimi. Yani bunlar birbirlerini doğuran sebeplerdir. Ondan dolayı bu doğrudur. Elektriksel alanlardaki değişimin sonucu olarak manyetik alan oluşur. Evet, elektrik alandaki değişimden dolayı da manyetik alanlar oluşur. Yani burada yazılan bütün ifadeler doğrudur. Cevabımız bundan dolayı 1, 2, 3 yani E seçeneği doğru olmalı deriz.